Bir gün öden merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda altı Aralık günündeyiz. Saat yaklaşık on bir. Bugün evimize geldik. Ya bir dur bir sus be adam. Ee, şu anda evimize geldik tekrardan. Ee, bugünün sonuna geldik. Ders çalışacağız. Ondan önce, ders çalışmadan önce bugün bir denemeye girdik. Abi bir sus artık. Bir sus artık be adam. Adam bir sus ya. Neyse dur. Ee, bugün denemeye girdik. Deneme gayet güzel geçti. on birinci sınıf konularından bir deneme olduk. Yaklaşık elli tane soru vardı denemenin içinde. Ee, elli sorudan güzel bir şey, sonuç alacağımızı düşünüyorum. Matematikten beklediğim kadarıyla üç tane yanlışım var. Ee, onun dışında fenden de iki tane falan olur diye zannediyorum. Yani genel olarak overall'da güzel bir denemeydi. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Bugün ne yapacağız? Şu an ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Aslında bir programım yoktu. Ee, ne yapabiliriz? Neyde eksiğimiz var? Neyde eksiğimiz var? Şimdi fizikte enerjiye geçen sınıflar var. Biz de geçtik ama ben etkinliklerden <laughs> dolayı hiç bakmaya vakit bulamadım. O yüzden fizik yaparım. Sonra biyoloji yapacağım. O zaman tamam, biyoloji. Sağlam bir biyoloji yaparız. on teste yakın bir biyoloji çözeceğim. Ondan sonra matematik. Aa matematik evet. Güzel de bir matematik yapacağız. Ee, bu kadar herhalde yeterli olur. Birkaç saat çalışalım. iki saat, iki buçuk saat çalışsak bize bugünlük yeterli olacaktır. Zaten denemeden çıktık. Denemeden de güzel bir sonuç aldık. Yani fazlasıyla yeterlidir. Görüşmek üzere. Akşam ilerleyen saatlerde belirteceğim. Evet arkadaşlar, şu anda saat bir. Ee, günlük bugünlük çalışmamızın da sonuna geldik. Ne yaptık bugün? Bugün biyoloji çalıştık. Bir herhalde on teste yakın biyolojimizi çözdük. Ondan sonra matematik, ee, bir beş altı teste yakında matematik çözdük. Analitik geometri. Ee, güzel, verimli bir gündü. Denememiz olduk. Şey yaptık. Hafta sonu var bundan sonra. Hafta sonu çok fazla çalışmak için vaktimiz var. E, fen derslerindeki eksiklerimizi kapatacağız komple ve yeni dersleri ekleyeceğiz. E, matematikte de tabii ki ilerleyeceğiz. Daha iyi şeyler yapacağız. E, şimdilik bu kadar. Günler verimli geçiyor diyelim. Biraz <laughs> bir, birkaç gün salmış olsam dahi şimdilik iyi gidiyoruz. E, sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.